La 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 la. Çok güzel bir günmüş ya. Vallahi şehirde de çok güzel turluyorum. Dur! Hı? Polis bey ne oldu? Ya bizim suçlularımız var da hapishaneye girecek. Onların kontrolünü yapar mısın? E, yaparım. İyi tamam. İçeride şey kağıtlar var. Orada suçları yazıyor. Suçlarına göre kaç yıl vereceksin, tamam mı? Suçlarına göre istediğin kadar yıl verebilirsin, tamam mı? Tamamdır. Suçlar içeride mi? Evet. İyi tamam. Girelim bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu hapishane kontrol yapacağız. Daha fazla kontrol gelmesi istiyorsanız like atıp aşağıdan abone olmayı açabilirsiniz, değil mi polis bey? Evet arkadaşlar, like atın yo. Aynen yo. Evet neyse. Şimdi gir ve başla. Tamam. Başlıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi suçlular burada. Şu suçlulara bak. Merhaba kantinci. Bu suçlar beni rahat bırakmıyor. Bir de bu kediler de. Kediler şekilim bir ya. Allah Allah, bak sen şu Allah'ın işine. Neyse, e, ilk suçlumuz kimmiş? Hemen ilk suçlunun dosyasını alalım şuradan. Merhaba, adın ne? Birader sen kimsin? Kardeşim benimle düzgün konuş. Polis emri verdiler. İşlediğin suçlar ne? Lan oğlum baksana deftere. İyi tamam kan tamam. Diyor ki Keko suçları adam öldürme, ev soygunu, dükkan soygunu, ruhsatsız silah. Şimdi sana sağlam bir ceza vermek lazım. Hmm, bu Keko'ya kaç yıl versek? Bu Keko'ya bir on yıl verelim. Birader düşür! Düşür! Hayır, düşürmek yok. Gel bakayım sen buraya Kekocuk. Hemen Keko'yu şu hapishaneye koyalım. Kapıyı hemen Keko'yu şu hapishanesine koyalım. Keko sana on yıl verdim. Ya birader düşür! Hayır, düşürmek diye bir şansımız olmayacaktır. Evet. Tamamdır. Hemen hayatta kalmayı alalım arkadaşlar. Evet tamam, Keko'yu hapishaneye attık. Evet. Şu Keko'nun şeylerini de şuraya koyalım. Dur, şu Keko'nun eşyalarını sandığa koyalım arkadaşlar.
Şunları şöyle şuraya. Hiko'nun kitabı şurada dursun. Tamam. Şimdi diğer suçlumuz gelsin. Kantinci bey, bir tane yemek alabilir miyim? Alın. Ay çok acıkmışım. Pardon. Oh, teşekkür ederim. Çok acıkmıştım. Ya kediler bir çekilin ya. Ya çekilin. Sandığa koyacağım. Ay çok acıkmıştım. Neyse. Ee, sıradaki suçlumuz e, polis bey. E, ben hırsızım. Ne yapayım? Ben suç işlemeye devam edeceğim. Beni bu hapishaneye atsanız da ben bu hapishaneden çıkınca suç işlemeye devam edeceğim. Bakalım suçlarına. Hırsız, suçları, banka soygunu, oha! Adam öldürme, polisten kaçma, gasp, çocuk kaçırma. Oğlum çocuktan ne istedin? Sana ne? Lan yeter lan. Şimdi gösteririm ben sana, çocuk kaçırıyormuş. Sana be. kırk, kırk altı yıl verdim. Lan mal! Kes lan sesi. Yeter. Ben polisim lan. Akıllanman için kırk altı yıl yeter galiba sana eşşoğlu eşek. Hatta bunu boş ver. Bunu direkt atalım sandığa gitsin. Polis bey ne yapıyorsunuz? Seni sandığa atıyorum. Kolayı var. Artık böyle bir suçlu yok. Bu artık öldü. Şimdi bari kırk altı yıl verdim. kırk altı yılda sandıkta yaşayacak. Polis bey manyak mısınız? Kes lan sesini. Allah Allah. Sana söz hakkı veren olmadı. Şimdi diğer suçlumuz kardeşim. O kuru kafalı kişi biraz psikopattır. Dikkatli ol. Psikopat mı? Evet. İsmi neymiş? Psikopat Jeff mi? Psikopat Jeff. Ee, merhaba Jeff. <laughs> Merhaba. Merhaba yamuk kafalı. Sen kimsin lan? Ay Jeff. E, suçlarını öğrenmek ister misin? Öğreneyim de. Bu hapishaneden bir çıkayım. Senin dalağını keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Adamın ciğerini yeme. Ne? Çocuk bıçaklama, gasp, uyuşturucu, banka soygunu, iki yüz adam öldürme, dükkan soygunu, ev soygunu, araba kaçırma, mezarlıktaki adamları yeme, markalarla işbirliği, büyükler bom büyükler bomba üretme. Ee, Kaç yıl? Sana bir iki yüz, sana bu kadar yıl verdim. İnşallah akıllanırsın. Sana yi- Sana bir. Sana iki bin yıl verdim. Bana ne? Çıkacağım zaten. Ay. Ay, bunu elmas hücreye atalım. Bu tehlikeli, bu suçluya benziyor. Bunu elmas suçluya, bunu elmas hücreye atalım arkadaşlar. Çünkü bu akıllanmayacak gibi. Ee, Jeff geç bakalım. Sadece yatak var sana. Ee, Jeff'cim kafanı da koyayım. Ee, ay bu nasıl bir suçlu ya? Görüşürüz. <coughs> Jeff, ay şu Jeff'e bak ya. Gene çıkınca gene adam öldüreceğim. <laughs> Ha, çok öldürsün. Neyse kantinci bey. Ee, sıradaki suçlumuz kim acaba? Son suçlu değil mi? Evet. Bakıyoruz. <coughs> Merhaba. <coughs> Bu kim lan? Sarhoş. Suçları. Alkol, alkollü araç kullanma. Adam dövme. Polisten kaçma. Sarhoş lan bu. Bir, bir buna. Ee, bir sekiz yıl veriyorum. Eee sen malsın. Yere git lan. sekiz yıl vermiştim. Bana mal dediği için on yıl veriyorum. Tamamdır. on yıl hapisten kalacaksın. Mutlu musun? Eee mal lan bu. Evet. Şimdi hapishane mi? Lan ki ya. Gir lan hücreye eşşoğlu eşek. Bay bay.